Bugün arkadaşlar böyle bir Minecraft. Arkadaşlar ben Gelatino'ya bakacağım arkadaşlar. Şöyle bir görüntü var. Ya şöyle başlayalım işte. Ya biz çevirelim. Heh. Başlayalım bakalım. Açılsın aşağıya. Hadi açılsana ya. Aşağı bu da biraz uzun süre açılıyor. Neyse arkadaşlar bu seriyi arkadaşlar beğenirseniz atın ayrıca. Ben de size yine çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın açılıyor. Açıldı arkadaşlar. Ana. Acaba böyle bir tablo çıktı. Hangi renk olsun arkadaşlar? Ben mor nerede bakalım arkadaşlar. Mor var ne? Moru bulsam mor seçeyim. Ee, ben şöyle bir mor seçeceğim. Cepte arkadaşlar yaptık. Arkadaşlar şöyle bakalım. Şuraya basıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Biz ev mi yapsam acaba arkadaşlar? Dur ben bakalım. Evet arkadaşlar size bir şey yazacağım arkadaşlar. Bir dakika. Hop. Heh, tamam. Tamam bir çıkalım. Evet arkadaşlar. Kitap ve tüy alalım. Bitelim. Yazacağım. Ay, Ayşe bir dakika reklam oldu. Ay. Atlatalım. Evet evet bakalım. Hı. Şöyle, şöyle çarpıya basalım. Hı. Evet ne oldu? Ay. Ay. Şöyle neyse gidelim. Şöyle elimde bizde bir silah var. Bu işe yaramıyor. Şöyle bir çekiç var. Dom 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 dom.